Merhaba arkadaşlar, ben Mert Erkal. Dijital Pazarlama Notları'nın yüz yedinci bölümüne hoş geldiniz. Bu hafta Google'dan ürün incelemelerini hedefleyen yeni bir algoritma güncellemesi geldi. Aslında ilkini iki bin yirmi bir yılının Nisan ayında, daha sonra ikincisini iki bin yirmi bir yılının Aralık ayında gördüğümüz güncellemelerin üçüncüsü olarak nitelendirebiliriz. Bu e, güncelleme ile birlikte en çok tabii ki öncelikle İngilizce siteler bundan etki alıyor. Daha sonra peyderpey diğer ülkeler etkileniyor. E, burada e, bu güncelleme ile beraber Google'ın yeni bir rehber e, yazı yayınladığını ve ürün inceleme site sahiplerini yönlendirmeye çalıştığını görüyoruz. Bu rehberde e, belirli bir öğenin yararları ve sakıncaları, bir ürünün nasıl performans gösterdiğine dair bilgilerin ürün inceleme sitelerinde yer alması gerektiği, ürünleri gerçekten kullanmış kişilerin e, görüşlerine başvurulması ve üreticinin sağladığı benzersiz, yani diğer ürünlerde olmayan faydaların sunulması ve e, ürünlerin karşılaştırılması gibi bir takım öneriler var. E, eğer bir ürün, ürün inceleme siteniz varsa e, bunları dikkate almanıza fayda var. Hepsini Medium blogumda sizler için özetledim. Gördüğünüz üzere e, Google bu güncellemeyle beraber iki tane önemli referans yazı yayınladı. Dolayısıyla e, bu konuya gerçekten çok önem veriyorlar. E, birbirini takip eden üç algoritma güncellemesinde benzer bir konuda geldiğini görüyoruz. Bu da nadiren gerçekleşen bir durum. Evet, e, bu hafta Search Engine Journal'de sevgili Koray Tuğberk Gübür'ün harika bir makalesi yayınlandı. E, X M L sitemap dosyalarınızı Python kullanarak nasıl analiz edebileceğinizi on altı adımda gösteriyor. E, Koray için bunları göstermesi kolay ama uygulaması herkes için aynı kolay, kolaylıkta değil. Ama eğer Python'la e, bir takım analizler yapmak istiyorsanız, bazı şeyleri otomatize etmek istiyorsanız bence en olması gereken şeylerden bir tanesi sitemap analizi diye düşünüyorum. Özellikle büyük sitelerde gerçekten ciddi bir e, zaman tasarrufu sağlayabilir. Evet, e, bu hafta da John Mueller'e onlarca soru geldi. Kendisi bu soruları cevaplandırmaya çalışıyor elinden geldiğince. Bu seferki sorulardan bir tanesi image alt text, yani alternatif metin olarak kullandığımız e, ifadelerin e, Google sonuçlarına etkisi olup olmadığı konusunda bir soru. John Mueller bunların e, Google görsel aramalarında dikkate alındığını, e, web ile ilgili bir etkisinin bulunmadığını ifade etmiş. Daha ziyade S E O açısından e, ziyade e, bunları erişilebilirlik olarak ele almanın daha uygun olacağını değerlendirmiş.
Evet, yine John Mueller'e bu kez Reddit e, platformu üzerinden gelen bir başka soru var. E, bu, bu soruda da neden e, Google ve diğer S E O araçları bütün backlinkleri göstermiyor şeklinde bir soru yöneltilmiş. John Mueller de bu soruyu biraz daha Google perspektifinden ele alarak web'in tamamının taranmasının gerçekçi bir senaryo olmadığını, arama motorlarının suyla çalışmadığını açıkçası ve hepsinin bir masraf olduğunu, yani tarama dediğimiz şeyin e, pratikte Google'a ciddi bir e, mali yükü olduğu ve bundan dolayı da daha seçici olmaya başladıklarını belirtiyor John Mueller. Bunu sadece Google değil, diğer arama motorlarının da yaptığını ifade etmiş. Ama benim e, şahsi gözlemim, Bing arama motoru örneğin e, Google kadar seçici değil dizine ekleme konusunda. Ama Google en azından kendi duruşunu bu şekilde açıklamış. Evet, bir başka algoritma e, güncellememiz var. E, Google Lambda, e, nasıl okunuyor bilmiyorum ama <laughs> şu anda böyle, bu şekilde telaffuz edebiliriz herhalde. Daha çok e, diyaloğa yönelik e, arama sorgularının ya da diyalog, e, diyaloğu e, teşvik edici bir takım içeriklerin öne çıkartılmasını e, planlayan bir algoritma güncellemesi. BERT ve M A M algoritma güncellemesinin devamı niteliğinde aslında. E, bu güncelleme ile ilgili de işte e, yakın zamanda hayata geçmesi planlanıyor. Tam bir tarih verilmemiş ama e, sizler için Medium blogunda e, Lambda'nın nasıl çalıştığını, e, şu aşamada neler yapabileceğimizi kısaca özetlemeye çalıştım. Evet, zyppy'den sanıyorum daha önce bahsetmiştim. E, sayfa başlıklarınızı optimize ederek daha iyi performans göstermenizi sağlamaya çalışan bir araç. E, ücretsiz versiyonunu deneyebilirsiniz. Ben bir, birkaç sitede denedim. Gerçekten e, iyi sonuçlar veriyor. Yani geliştirmesi gereken bir araç ama en azından prensipte e, faydalı olabilecek bir araca benziyor. Bu e, aracın geliştiricileri yaptıkları bir analizde e, nasıl optimize edebileceğimizi, sayfa başlıklarımızı nasıl optimize edebileceğimizi anlatmışlar. Dört tane çıkarımları var. İlk elde ettikleri sonuç, sayfa başlığınızın altı yüz pikselin altında tutmanız. E, bu şekilde optimum çözüm elde edebilirsiniz. İkinci sonuç ise uzun başlık etiketleri için e, herhangi bir Google cezası olmadığı, yani dolayısıyla uzun başlık etiketi kullanmanın da bir sakıncası olmadığı. Hatta bununla ilgili e, Google'dan yapılan bir açıklamayı hatırlıyorum. bin elli altı karaktere kadar biz sayfa başlıklarını okuyabiliyoruz şeklinde bir açıklamaları vardı. Tabii ki bu bunu yapmanız gerektiği anlamına gelmiyor ama Google uzun sayfa başlığı kullandınız diye ne, ne anlatmaya çalıştığınızı anlamıyor değil.
Üçüncü olarak Google'un başlığınızı yeniden yazma olasılığını azaltmak istiyorsanız en iyi seçeneğinizin elli elli bir, elli bir elli beş karakter arası olması gerektiğiymiş. Ve dördüncü olarak da e, kısa orta başlıklar ile daha yüksek trafik arasında bir ilişki olduğu e, gözleniyor. O yüzden başlıkların elli altmış karakter arasında tutulması tavsiye ediliyor. Evet, e, geçtiğimiz hafta Google'un almış olduğu e, bundan sonra bir Temmuz iki bin yirmi üç tarihinden itibaren e, bildiğiniz anlamda Google Analytics'i sonlandırıyorum ve bundan sonra o tarihten sonra Google Analytics dörte geçmeniz gerekiyor şeklinde açıklamasından sonra ortalık biraz karıştı tabii. Herkes e, ne yapacağını karar vermek noktasında biraz güçlük yaşıyor ama aslında e, Google Analytics'in uzmanlarının tavsiyesi bir an önce Google Analytics dört mülkünü oluşturmanız gerektiği. Eş zamanlı olarak her iki versiyonu da kullanabilirsiniz. John Mueller'in burada bir çekincesi var. Belki bir, bir miktar bir başka kod e, kullanmanın siteyi yavaşlatabileceğine dair ama sonuçta elimizdeki en iyi, en geçerli yöntem bu gözüküyor. E, o yüzden e, eğer Google Analytics dört e, mülkünüzde geçmişe dair veri oluşturulması e, isteniyorsa, yani geçmişe dair bir takım veriler oluşturmak istiyorsanız bir an önce geçmenize fayda var. Aksi takdirde eski versiyondan e, Google Analytics dörde verileri aktarmak mümkün değil. Çünkü ikisi son derece farklı <laughs> iki yöntem izliyorlar. Ölçümleme yöntemi izliyorlar. E, o yüzden bir an önce oluşturmakta fayda var. Evet, YouTube'dan e, yeni canlı yayınlara özel yeni bir takım e, ek özellikler geliyor. Bunları sizler için özel, özetlemeye çalıştım. Go Live Together Instagram'daki canlı sohbetlere benziyor aslında. İki kişinin yaptığı sohbetlere benzeyen yeni bir özellik. Canlı halkalar da yine benzer şekilde iki kanalın e, yaptığı canlı sohbetlerle ilgili. E, kanallar arası canlı yönlendirmeler, kesintisiz bölünmüş ekran görüntüleme, canlı soru cevap gibi yeni özellikler var. Yakında herhalde bunları e, Türkiye'deki YouTube kanallarında da görmeye başlarız diye düşünüyorum. Evet, bu hafta e, Yoast'un gerçekleştirmiş olduğu bir güncelleme ile beraber pek çok site sahibi bir takım sorunlar yaşamaya başladılar. E, Yoast bunu çok hızlı bir şekilde telafi etti. Yani Yoast eklentisi kullanıyorsanız muhtemelen en son sürüme güncellediyseniz e, bu sorunlardan e, en azından sitenizin etkilenmediğini söyleyebilirim. Ama yine de bir kontrol etmenizde fayda var diye düşünüyorum. Özellikle on sekiz nokta dört e, güncellemesiyle beraber gerçekleşmiş. Eğer bu sürüme güncellediyseniz bir, her şeyin doğru çalışıp çalışmadığını kontrol etmenizde fayda var.
Evet, bu hafta size tavsiye etmek istediğim kitap Fazla Mesai. Neden daha kısa bir çalışma haftasına ihtiyacımız var? Ee, hepimiz <laughs> pandemiyle beraber daha fazla çalışmaya başladık ve biraz e, bu bizleri zorlamaya başladı. Hem psikolojik olarak hem fiziksel olarak. O yüzden bu kitap e, her ne kadar pandemiden sonra yazılmış olsa da e, belki bir miktar bize yol gösterebilir. En azından bunu işverenlerin okumasını tavsiye ederim. Buradan daha kısa çalışma haftalarıyla belki daha verimli olmak mümkün olabilir diye düşünüyorum. Evet, umuyorum dijital pazarlama notlarım hoşunuza gitmiştir. Haftaya pazar dijital pazarlama notlarının yeni bölümünde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.